Sabah uyanıyorsun ama içinden hiçbir şey gelmiyor. Dün vardı sanıyordun, bugün yok. O kişi, o iş, o umut, o güven, hepsi gitti. Ve sen şimdi boş ellerle duruyorsun, ben kimdim diye sorarak. İbn Arabi der ki, sen hiçbir zaman sahip değildin, sadece emanet aldın. Ama bu sözü duyduğunda için daha da karışıyor, değil mi? Çünkü sen o kişiyi, o hayali, o geleceği gerçekten kendinin sanıyordun. Gecelerce planlar kurdun, sabahları o umutla uyandın. Şimdi ise, şimdi sadece yokluk var. Ama İbn Arabî'nin söylediği şey aslında seni rahatlatmak için değil, seni uyandırmak için. Sen hiçbir şeyi kaybetmedin diyor. Çünkü sen hiçbir şeye sahip değildin. Allah'tan geldi, Allah'a döndü. Sen sadece arada bekçilik yaptın. Ve işte bu, senin yüreğinde çatlayan ses. Sen bekçiydin, sahip değil. Senin gibi hissedenler var ve biz burada onlarla buluşuyoruz. Eğer bu sözler sana dokunuyorsa kanala abone ol. Çünkü burada senin hikayeni konuşuyoruz. Kaçırmanı istemem. Peki sen şimdi ne yapacaksın? O boş ellerin, o kırık kalbin, o sessiz evin ortasında. Sen kendinle kalacaksın ve belki de ilk defa gerçekten kendinle kalacaksın. Çünkü kaybettiğin her şey seni senden uzaklaştırıyordu. O kişi senin yerini alıyordu. O iş senin ruhunu örtüyordu. O umut senin şimdini çalıyordu. İbn Arabi bu duruma fena der ama bu ölmek değil, bu sahte benliğin çözülmesi. Sen şimdi çıplaksın ama bu çıplaklık gerçek güzelliğin başlangıcı. Çünkü artık kimse olmaya çalışmıyorsun. Sadece varsın. Sadece nefes alıyorsun. Sadece Allah'ın karşısında duruyorsun. Ve o zaman anlıyorsun ki sen hiçbir zaman kaybetmedin. Sen sadece kendi olmayan şeyleri bıraktın. Sen sadece senin olmayan aşkları, senin olmayan hayalleri, senin olmayan korkuları bıraktın. Geriye kalan ne? Geriye kalan sen, çıplak, temiz, gerçek sen. Bu gece yatağına uzandığında o sessizlikte belki de ilk defa kendini hissedeceksin. O sahte seslerin olmadığı yerde, o sahte umutların susmadığı yerde sadece sen ve o. Peki ya sen en son ne zaman hiçbir şeye sahip olmadan sadece var olmaktan mutlu oldun? Dün gece ağladın, gözlerin şişti, kalbin yoruldu. Neden ben dedin, neden hep benim elimden alınıyor? Ve o anda sanki Allah senden uzakmış gibi hissettin. Sanki o seni görmüyormuş, duymuyor gibi. Ama İbn Arabi der ki, sen Allah'ın kendisine dönen hediyesini ağlıyorsun. Bu ne demek? Sen o kişiyi kaybetmedin. O kişi Allah'a döndü. Sen o işi kaybetmedin. O emanet sahibine geri verildi. Sen o umudunu kaybetmedin. O hayal gerçek yerine ulaştı. Sen sadece bekçiliği bıraktın.
Ama ben seviyordum diyorsun, ben istiyordum. İşte sorun da burada. Sen seviyordun ama o aşk senin miydi? Sen istiyordu ama o istek sana mı aitti? İbn Arabi'ye göre sen sadece Allah'ın sevgisini hissediyordun. O kişinin içinden, o işin içinden, o umudun içinden. Allah'ın sevgisi akıyordu sana. Sen onu o kişiye, o işe, o umuda bağladın. Ama aslında o sevgi hep Allah'tandı. Şimdi düşün, o kişi gitti ama sevgi gitti mi? O iş bitti ama hayal kurma yeteneğin bitti mi? O umut tükendi ama umut etme gücün kayboldu mu? Hayır, çünkü bunların kaynağı hep Allah'tı. Kaynaktan akan su farklı yollardan geçer. Sen şimdi o yolların kapandığını sanıyorsun ama kaynak, kaynak hala orada. İbn Arabi der ki, sen Allah'tan başka hiçbir şeyi sevemezsin. Çünkü var olan ondan başka hiçbir şey yok. Bu ilk başta garip geliyor. Ben onu seviyordum diyorsun, ben ona bağlıydım. Ama o kişinin içinde ne vardı ki sen sevdin? Onun güzelliği, Allah'ın güzelliğinin yansıması. Onun merhameti, Allah'ın rahmetinin tecellisi. Onun sıcaklığı, Allah'ın nurunun ışığı. Sen hiçbir zaman o kişiyi sevmedin. Sen o kişinin içindeki Allah'ı sevdin. O gitti ama Allah kaldı. O değişti ama Allah değişmez. O seni unuttu ama Allah asla unutmaz. Sen şimdi diyor ki, o gitti, ben yalnızım. Ama sen hiçbir zaman yalnız değildin. Sen hep Allah'la birliktedin. Sadece onu başka yerden görüyordun. Şimdi gözlerini kapat, nefes al. O kişiyi değil, o kişinin ışığı hatırla. O işi değil, o işin sana verdirdiği coşkuyu hatırla. O umudunu değil, umut etme gücünü hatırla. Ve sor kendine, bu ışık, bu coşku, bu güç nerede şimdi? Yer değiştirmediler. Sen sadece onları başka yerde arayı bıraktın. Bugün bir aynaya bak ve şunu fısılda. Seni sevdiğim her şey senin için geldi, senin için gitti. Çocukken kumsalda kale yapardın. Saatlerce çalışırdın, güzel şekiller verirdin. Sonra deniz gelirdi ve hepsini alırdı. Sen ağlardın, benimdi derdin. Ama şimdi biliyorsun ki o kale hiçbir zaman senin değildi. Sen sadece oynamıştın. Oyun bitince oyuncaklar kaldırılır. İbn Arabi der ki, sen bu dünyada misafirsin, sahip değil. Ama biz büyüdükçe bunu unutuyoruz. O evi satın alırız, benim evim deriz. O kişiyle evleniriz, benim eşim deriz. O işe başlarız, benim işim deriz. Ve sonra deniz gelir, her şeyi alır. Biz ağlarız, benim de deriz. Ama hiçbir şey bizim değildi. Biz sadece bekçiydik. Allah bize emanet vermişti. Al demişti, bak, koru, sev. Ama unutma, bu senin değil, bu benim. Zamanı gelince geri alacağım.
Biz ise demiştik, tamam. Ama kalplerimizde demiştik, benim olacak, hep yanımda kalacak. Ve işte şimdi burada duruyor, boş ellerle. Neden aldın diye soruyorsun Allah'a. Ama o hiçbir şey almadı. O sadece kendi malını geri aldı. Sen bekçiliği bitirdin, görevin tamamlandı. Şimdi sıra başka bir göreve. Ama ben hazır değildim diyorsun. Ben daha verecektim, daha sevecektim, daha iyi bakacaktım. İbn Arabi der ki, sen hazır olmayı bekleyemezsin. Allah'ın zamanı senin zamanından farklı akar. O bilir ne zaman emaneti geri alması gerektiğini. Sen bilmezsin. Sen sadece verilen zamanı en güzel şekilde yaşayabilirsin. Şimdi düşün. O emanet yanındayken nasıl davrandın? Şükrettin mi? Yoksa sürekli eksiklerini mi düşündün? Sevdin mi? Yoksa sürekli kaybedeceğin korkusuyla mı yaşadın? İbn Arabi'ye göre emanetlere sahip olma illüzyonu onları tam anlamıyla sevmemizi engeller. Çünkü sahip olmaya çalışan kalp sevmeye odaklanamaz. Şimdi o kişi yok, o iş yok, o umut yok ama sen varsın ve sen her anda yeni emanetler alabilirsin. Bir merhaba, bir gülüş, bir nefes, bunlar da emanet. Bugün aldığın her şey emanet. Yarın aradığın her şey de emanet olacak. Sen bekçi olmayı öğreneceksin, sahip olmayı değil. Bekçi olmak daha güzel. Çünkü bekçi olan kalp kaybetme korkusu yaşamaz. O bilir ki verileni koruyor, zamanı gelince geri veriyor. Ve Allah sadık bekçilere hep yeni emanetler verir. Bu gece elinin içine bak. Boş mu yoksa sadece yeni bir emanet için hazır mı? O kişiyi ne kadar sıkı tuttuysan o kadar çabuk kaybettin. Ne kadar benim dediysen o kadar uzaklaştı. Ne kadar kontrol etmeye çalıştıysan o kadar kontrolden çıktı. Bu tesadüf değil, bu evrenin kuralı. İbn Arabi der ki, sevgi sahiplik isteğiyle karışırsa sevgi ölür. Sen onu seviyordun ama aynı zamanda sahiplenmek istiyordun. Onun sadece senin olmasını istiyordun. Onun başka kimseyle paylaşılmamasını istiyordun. Onun hep yanında kalmasını istiyordun. Bu sevgi miydi yoksa korku muydu? Gerçek sevgi, sahiplik istemeyen sevgidir. Sen bir çiçeği seversin ama onu koparıp evine götürmezsin. Çünkü bilirsin ki kopardığın çiçek solacak. Sen ayı seversin ama onu pencereden seyredersin. Çünkü bilirsin ki hapsedilmiş ay artık ay değildir. Sen mevsimleri seversin ama onları durdurmaya çalışmazsın. Çünkü bilirsin ki durdurulan mevsim artık mevsim olmaz.
Peki o insanı neden sahiplenmek istedin? Çünkü korkuyordun. Kaybetmekten korkuyordun, yalnız kalmaktan korkuyordun, unutulmaktan korkuyordun. Bu korku sevgiyi yedi. Sen sevmiyordun, sen tutunuyordun. Ve tutunan eller sevgiyi öldürür. İbn Arabi der ki, Allah hiçbir şeyi sahiplenmez ama her şeyi sever. O seni yaratır ama senin özgür olmanı engellemez. O sana nefes verir ama senin nasıl nefes alacağına karışmaz. O seni korur ama senin yolunu seçmesine karışmaz. İşte bu gerçek sevgi. Sahiplenmeden sevmek, kontrolsüz güvenmek, bırakarak bağlanmak. Sen şimdi ama o gitti diyorsun. Evet, gitti. Çünkü sen onu hapsediyordun. Sen onu kendine zincirlemiştin. O nefes alamıyordu, o büyüyemiyordu, o kendini bulamıyordu. Allah onu özgür bıraktı. Sen ise sen onu sahiplenmeye çalışıyordun. Şimdi düşün, geriye dönebilseydin ne yapardın farklı? Daha sıkı tutar mıydın yoksa daha serbest bırakır mıydın? Daha çok kontrol eder miydin yoksa daha çok güvenir miydin? Daha çok kıskanır mıydın yoksa daha çok sevinir miydin onun mutluluğuna? İbn Arabi'ye göre kaybettiğin şey aslında illüzyondu. Gerçek sevgi hiçbir zaman kaybolmaz. O kişi gitti ama ona duyduğun sevgi kaldı. O sevgi şimdi nerede, şimdi kime akıyor? İbn Arabi der ki, sevgi nehir gibidir, yol değiştirir ama akmaya devam eder. Sen şimdi o sevgiyi nereye yönlendireceksin? Geçmişe mi yoksa şimdiye mi? Yarın sabah uyanınca şunu hatırla. Ben sevmeyi öğreniyorum, sahip olmayı değil.
Sen hiçbir zaman değer görmedin, değil mi? Hep verdin ama hiç alamadın. Hep anladın ama hiç anlaşılmadın. Hep sabrettin ama hiç sabır gösterilmedi sana. Ve şimdi o kişi, o iş, o umut gidince sen belki de ben gerçekten değersizim diye düşünüyorsun. İbn Arabi der ki, insanlar sadece kendilerini görebilir. Sen onlara ayna oldun ama onlar seni görmediler. Bu çok acı bir gerçek. Sen o kişiye kendini verdin. Onun mutluluğu için her şeyi feda ettin. Onun ihtiyaçlarını kendi ihtiyaçlarından önce koydun. Ama o, o sadece kendi yansımasını gördü sende. Gerçek seni hiç görmedi. Sen beni sevmiyordu diye düşünüyorsun. Ama belki de o sevmeyi bilmiyordu. Sen beni anlamıyordu diye düşünüyorsun. Ama belki de o anlayışın neymiş bilmiyordu. Sen beni önemsemiyordu diye düşünüyorsun. Ama belki de o kıymetin ne demek olduğunu öğrenmemişti.
İbn Arabi'ye göre sen Allah'ın sıfatlarını taşıyorsun. Sen merhametlisin çünkü O Rahmandır. Sen sabırlısın çünkü O saburdur. Sen bağışlayansın çünkü O gafurdur. Bu sıfatlar sende var ama onlar, onlar henüz bu sıfatları kendilerinde keşfetmemişler. Sen onlara ayna oldun ama onlar aynada sadece kendi eksiklerini görmekten korktu. Ve sen yoruldun, tabii ki yoruldun. Çünkü sen bir insan gibi sevdin ama melek gibi fedakarlık ettin. Sen kendi ihtiyaçlarını unuttun, onların ihtiyaçlarını hatırladın. Sen kendi yaralarını sakladın, onların yaralarını şar ettin. Sen kendi sesini sustur, onların sesini dinledin. Ama İbn Arabi der ki, sen boşuna sevmedin. O sevgi Allah'a ulaştı. Her verdiğin merhamet Allah'ın rahmetine dönüştü. Her gösterdiğin sabır Allah'ın sabrına katıldı. Her ettiğin fedakarlık Allah'ın yanında yazıldı. Hiçbir şey boşa gitmedi. Sen sadece yanlış yerden karşılık bekledin. O kişi gitti ama senin sevgin kaldı. O iş bitti ama senin gayretin Allah'ın yanında. O umut söndü ama senin ışığın hiç sönmedi. Sen hiçbir zaman değersiz değildin. Sen sadece değerini bilmeyen insanlarla karşılaştın. İbn Arabi der ki, Allah seni, seni görecek gözlerin önüne çıkaracak. Bu insanlar seni görmediler çünkü zamanları gelmemişti. Ama başkaları gelecek ve onlar seni görecekler. Çünkü onların gözleri açık olacak. Onların kalpleri hazır olacak. Sen şimdi ben kimim diye soruyorsun. İbn Arabi'ye göre sen Allah'ın yeryüzündeki büyük bir sırrısın ve bu sırlar her zaman bir gün çözülür. Bu gece kendine şunu söyle: ben görülmeyi hak ediyorum çünkü ben güzel bir ruhum.
Yıllarca başkalarında aradın kendini. O kişide, o işte, o başarıda. Sanki sen eksiktin, sanki sen yarımdın, sanki sen tamamlanmayı bekliyordun. Ve şimdi hepsi gitti. Sen yine tek başınasın. Yine o eski sorularla. Ben yetecek kadar iyi miydim? Ben yeterli miyim? İbn Arabi der ki, sen aradığın şeyin ta kendisisin. Bu ne demek? Sen mutluluk arıyorsun ama mutluluk senin içinde. Sen sevgi arıyorsun ama sevgi senin kalbinde. Sen huzur arıyorsun ama huzur senin ruhunda. Sen başkalarında aradığın her şey zaten sende var. Ama ben kendimi eksik hissediyorum diyorsun. Çünkü sen kendine bakmayı unutmuşsun. Sen o kadar çok dışarıya aradın ki içeriği görmezden geldin. Sen o kadar çok başkalarını sevdin ki kendini sevmeyi unuttun. Sen o kadar çok başkalarını anladın ki kendini anlamaya vakit bulamadın.
İbn Arabî'ye göre Allah seni tam olarak yarattı. Sen eksik değilsin, sen yarım değilsin, sen tamamlanmayı bekleyen bir varlık değilsin. Sen zaten tamamısın. Sadece bunu görmüyorsun. Çünkü sen kendi ışığını başkalarının üzerine tutuyorsun. Kendi güzelliğini başkalarının yüzünde arıyorsun. Şimdi düşün, o kişi sende ne bulmuştu? Onun sana ilk baktığında gözlerinde ne vardı? Hayranlık mı, sevgi mi, merak mı? O sende bir şey görmüştü. Peki o şey neydi? O şey hala sende var mı? Yoksa o kişiyle birlikte mi gitti? Hayır, o şey hala sende. Çünkü o şey sensin. O kişi sadece ayna olmuştu. Sen kendini onun gözlerinde görmüştün. Ama ayna kırıldığında sen kendin de kırıldığını sandın. Oysa sen hiç kırılmadın. Sen sadece başka bir aynaya ihtiyaç duyduğunu sandın. İbn Arabi der ki, Allah senin en yakın aynandır. O seni olduğun gibi görür. Eksikliklerin ve güzelliğinle, yaraların ve ışığınla, korkuların ve cesaretinle. Ve o seni sever, şartsız sever, karşılıksız sever. Sen kendini nasıl görüyorsun? Sen kendine nasıl bakıyorsun? Sen şimdi ben yalnızım diyorsun ama sen hiçbir zaman yalnız değildin. Sen hep kendinleydin. Sadece kendinden kaçıyordun. Sen hep Allah'laydın. Sadece onu başka yerlerde arıyordun. Sen hep sevgiyle doluydun. Sadece o sevgiyi başkalarına veriyordun. Şimdi o sevgiyi kendine ver. O anlayışı kendine göster. O sabrı kendine harca. Çünkü İbn Arabi'ye göre sen kendini ne kadar seversin, o kadar sevilirsin. Sen kendini ne kadar anlarsın, o kadar anlaşılırsın. Sen kendine ne kadar merhamet gösterirsin, o kadar merhamet görürsün. Bu gece aynaya bak ve şunu de. Merhaba, seni özledim, seni seviyorum, sen yeterlisin. Çünkü sen, sen aradığın şeyin ta kendisisin.
Sen hala bekliyor. O kapının çalmasını, o telefonun gelmesini, o mesajın atılmasını. Sen hala umuyorsun. Belki geri döner, belki pişman olur, belki her şey eskisi gibi olur. Ama İbn Arabi der ki, nehir aynı yataktan geçer ama hiçbir zaman aynı su akmaz. Her şey değişti. Sen değiştin, o değişti, durum değişti, zamanın değişti ve hiçbir şey eskisi gibi olamaz. Çünkü eski diye bir şey kalmadı. Sen eski sen değilsin, o da eski o değil. Siz farklı insanlarsınız artık. Aranızdan geçen zaman sizi değiştirdi. Ama ben onu hala seviyorum diyorsun. İbn Arabi der ki, sen sevgiyi seviyorsun, o kişiyi değil. O kişi artık yok. O kişi senin zihnindeki hayalet. Sen şimdi bir hayaletle konuşuyorsun, bir hayaleti özlüyorsun, bir hayalet için ağlıyorsun. Gerçek o kişi başka yerde başka biri olarak yaşıyor.
Sen geri dönse her şeyi affederim diyorsun. Ama geri dönen o olmayacak, başka biri olacak. Sen de başka biri oldun. Siz artık tanımadığınız insanlarsınız. Eskisi gibi gülümseyen ama farklı sebeplerle gülümseyenler. Aynı ses tonuyla konuşan ama farklı şeyler söyleyenler. İbn Arabî'ye göre bu normal. Çünkü Allah her an yaratır. Sen her nefeste yeniden yaratılıyorsun. Her saniye farklı bir insan oluyorsun. Dün senin, bugünkü sen değilsin. Bugünkü sen, yarınki sen değilsin. Peki o kişiyi hangi halinde özlüyorsun? Hangi versiyonunu geri istiyorsun? Sen aslında zamanını özlüyorsun. O günleri, o anları, o hisleri özlüyorsun. Ama o günler gitti. O anlar sona erdi. O hisler değişti. Ve artık aynısı hiçbir zaman yaşanmayacak. Sen ne yaparsan yap, zamanı geri çeviremezsin. Ama sen dönüşebilirsin. İbn Arabi der ki, kayıp hiçbir şey geri gelmez. Ama sen her şeyin yerine geçebilirsin. Sen o kişinin sana verdiği sevgiyi kendine verebilirsin. Sen o işin sana sağladığı gururu başka şeylerde bulabilirsin. Sen o umudun sana getirdiği coşkuyu yeni hayallerle yaşayabilirsin. Sen geri döneni bekleme. Sen ileri giden ol. Sen geçmişi özleme. Sen geleceği yarat. Sen kayıp şeyleri arama. Sen bulunacak şeylerin hazırlığını yap. Çünkü Allah sana şunu söylüyor. Ben sana kayıp veren değilim. Ben sana yeni verenim. Sen dönüştün. Bu acı seni başka biri yaptı. Bu kayıp sana başka gözler verdi. Bu hüzün sana başka bir kalp yarattı. Şimdi sen eski senin yaşayamayacağı şeyleri yaşayabilirsin. Şimdi sen eski senin anlayamayacağı şeyleri anlayabilirsin. Bu gece geçmişe değil, aynaya bak ve şunu fısılda. Sen artık eski sen değilsin ve bu güzel.
Herkes sana geçmiş olsun dedi. Başın sağ olsun dediler. Sanki sen öldün de cenazen var. Sen de öyle hissettin. Sanki bir şey içinde öldü. Sanki bir parçan koparıldı. Sanki sen artık eskisi kadar tam değilsin. Ama İbn Arabi der ki sen ölmedin, sen doğdun. Sen şimdiye kadar hiç bu kadar gerçek olmamışsın, hiç bu kadar derin düşünmemişsin, hiç bu kadar çok sormamıştın ben kimim, ben ne istiyorum, ben neye inanıyorum? Bu sorular seni yakıyor ama aynı zamanda seni aydınlatıyor. İbn Arabi'ye göre kayıp en büyük öğretmendir. Çünkü kayıp sana gösteriyor ki ne önemli ne önemsiz, neyin geçici olduğunu, neyin kalıcı olduğunu öğreniyorsun. Neyin sahte olduğunu, neyin gerçek olduğunu görüyorsun. Sen kaybetmedin, sen öğrendin.
Ama çok acı diyorsun. Evet, acı. Çünkü öğrenmek acı verir. Çocuk yürümeyi öğrenirken düşer, acısı olur. Ama düşmese yürümeyi öğrenemez. Sen şimdi yaşamayı öğreniyorsun, gerçek yaşamayı, sahte yaşam değil. Ve bu öğrenmek için biraz düşmen gerekiyordu. Sen şimdi şunu öğreniyorsun, sevgi beklemeden verilir. Sen şimdi şunu anlıyorsun, mutluluk birine bağlı değildir. Sen şimdi şunu biliyorsun, sen tek başına da değerlisin. Bu bilgiler acı verici ama çok güçlü. Çünkü artık hiçbir şey seni kıramaz. İbn Arabî der ki, Allah sana en zor günlerde en değerli dersler verir. Sen bu günlerde ne öğrendin? Sabrı öğrendin, metaneti öğrendin, yalnızlığı öğrendin, kendi ayaklarının üstünde durmayı öğrendin. Bunlar okullarda öğretilmeyen dersler, bunlar hayatın özel dersleri. Sen şimdi güçlüsün, eski senden daha güçlü. Çünkü sen artık biliyorsun ki kaybetsem bile yaşarım. Sen artık biliyorsun ki yalnız kalsam da ölmem. Sen artık biliyorsun ki her şey biterse bile ben bitemem. İbn Arabî'ye göre bu en büyük özgürlük. Artık hiçbir şeyden korkmuyorsun. Çünkü en kötüsünü yaşadın ve hayatta kaldın. Artık hiçbir şeye muhtaç değilsin. Çünkü hiçbir şey olmadan da olabiliyorsun. Bu güç, bu özgürlük, bu hikmet, bunlar senin kayıplarının hediyesi. Sen kaybeden değilsin, sen kazananısın. Belki şimdi göremiyorsun ama bir gün geriye bakacaksın ve şunu diyeceksin. İyi ki olmuş, iyi ki öğrenmişim, iyi ki güçlenmişim. Sen şimdi daha derin bir insanısın, daha anlayışlı bir kalbin var, daha büyük bir ruhun var. Bu genişlik, bu derinlik, bu büyüklük, bunlar acının sana verdiği armağanlar. Bu sabah uyanınca şunu hatırla, ben öğrenmekle mahşurum, kaybetmekle değil.
Bugün o yerlere gideceksin yine. O parça, o yazar evi, o sokak. Ama her şey farklı görünecek. Sanki renkleri değişmiş, sanki boyutları başka, sanki aynı yer değil. Çünkü aynı yer değil. Sen değiştin ve sen değişince dünya değişir. İbn Arabî der ki, sen dünyayı kendi gözünle görürsün. Eski gözlerin gitme, şimdi başka gözlerin var. Daha derin gözler, daha dikkatli gözler, daha bilgili gözler ve bu yeni gözlerle her şey farklı. O insanlar aynı konuşuyor ama sen farklı duyuyorsun. Onların şikayetleri senin sıcak geliyor çünkü sen artık biliyorsun ne demek gerçek sıkıntı. Onların sevinçleri sana yüzeysel geliyor çünkü sen artık biliyorsun ne demek gerçek mutluluk. Sen onlarla aynı mekandasın ama onlarla aynı dünyada değilsin. Ben onları anlayamıyorum artık diyorsun. Çünkü sen büyüdün, sen derinleştin, sen olgunlaştı. Onlar aynı yerde kaldılar. Bu normal.
İbn Arabî'ye göre her acı seni bir üst seviyeye çıkarır. Sen şimdi üst seviyedesin, onlar altta kaldılar. Bu seni üzmesin, bu seni yalnız bırakmasın. Çünkü senin seviyende başka insanlar var. Onları bulacaksın, onlar da seni bulacaklar. Çünkü aynı derinlikteki insanlar birbirini çeker. Aynı olgunluktaki kalpler birbirini tanır. Sen şimdi ben oturamadım oldun diye düşünüyorsun. Çünkü eskiden önemli görülen şeyler artık sana önemli gelmiyor. Eskiden sevindiğin şeyler artık seni sevindirmiyor. Eskiden endişelendirgen şeyler artık seni endişelendirmiyor. Bu senin problemi değil, bu senin evolüsyonun. İbn Arabî der ki, Allah seni daha yüksek bir frekansa çıkardı. Sen artık başka bir dalga boyunda yaşıyorsun. Eski dalga boyun çok alçaktı. Şimdi daha yüksek bir frekanstasın. Daha ince, daha hassas, daha kaliteli bir frekans. Bu yüzden eski ortamında rahat değilsin. Bu yüzden eski conversation'lar seni beslemiyor. Bu yüzden eski alışkanlıkların sana anlamsız geliyor. Sen evrimleştin. Sen başka bir seviyede yaşıyorsun artık. Ve bu güzel bir şey. Çünkü bu demek oluyor ki sen ilerliyorsun, sen gelişiyorsun, sen Allah'a yaklaşıyorsun. İbn Arabî'ye göre her kayıp sonrası insan biraz daha Allah'a benzer, biraz daha hikmetli olur, biraz daha şefkatli olur. Sen artık eski sen değilsin ve artık eski dünyanda yaşayamazsın. Sen yeni bir dünya yaratacaksın, yeni insanlarla, yeni anlayışlarla, yeni sevgilerle. Bu başlangıç, bu son değil. Bu akşam şunu yaz Rafineye. Ben eski dünyama geri dönmek istemiyorum. Ben yeni dünyamı kurmak istiyorum.
İşte buradayım. on bölümün sonunda. Ama bu son değil, bu aslında başlangıç. Çünkü sen artık farkındasın. Sen artık biliyorsun. Sen artık görüyorsun. Ve fark yaratan bilgiler değil, görüşler değil, fark yaratan farkındalıktır. İbn Arabî der ki, sır çözüldüğünde sırdan büyük olursun. Sen kayıpların sırrını çözdün. Sen sahipliğin illüzyonunu anladın. Sen sevginin gerçek mahiyetini keşfettin. Sen artık sırdan büyüksün. Sen artık özgürsün. Bu özgürlük kolay gelmedi. Bu özgürlüğün bedeli vardı. Bu özgürlük için çok şey verdin, çok şey kaybettin, çok ağladın, çok yalnız kaldın. Ama şimdi anlıyorsun ki bütün bu acılar boşa değildi. Bütün bu kayıplar seni buraya getirdi. Bu farkındalığa, bu bilgeye, bu huzura. Sen şimdi başka bir insanı, daha derin, daha anlayışlı, daha şefkatli, daha güçlü ve daha gerçek. Sen artık sahte şeylerle yaşayamazsın. Sen artık yüzeysel ilişkilerle yetinemezsin. Sen artık içi boş hedeflerle avunamazsın. Sen artık gerçeği istiyorsun. Sadece gerçek.
İbn Arabi'ye göre bu işte içi aşkın işareti. Sen Allah'ı arıyorsun artık, başka şeylerde değil, direkt O'nu. Sen sevgiyi arıyorsun ama başka insanlarda değil, direkt kaynağında. Sen huzuru arıyorsun ama dış şeylerde değil, kendi içinde. Bu hikaye bitmedi. Bu hikaye yeni başlıyor. Çünkü sen artık farklı sorular soracaksın. Kim beni sevecek değil, ben kimi seveceğim? Ne beni mutlu edecek değil, ben ne ile mutluluk dağıtacağım? Bana ne verilecek değil, ben ne vereceğim? Sen artık alan değil, veren olacaksın. Sen artık bekleyen değil, yaratan olacaksın. Sen artık aranı değil, bulunan olacaksın. Çünkü sen artık biliyorsun ki aradığın her şey zaten sende var. İbn Arabi der ki, mükemmel insan Allah'ın yeryüzündeki aynasıdır. Sen o aynaya dönüşüyorsun. Sen Allah'ın sıfatlarını yansıtmaya başlıyorsun. Rahmanlığını, rahimliğini, saburluğunu, gafurluğunu. Sen artık küçük Allah değilsin. Sen Allah'ın büyük bir tecellisisin. Bu sorumluluk seni korkutmasın. Bu sorumluluk seni onurlandırsın. Çünkü Allah seni seçti. Bu acılar için, bu dersler için, bu dönüşüm için. Sen rastgele acı çekmedin. Sen seçilerek büyüdün. Şimdi git ve yaşa, gerçek yaşa, sahte yaşama. Sev, gerçek sev, sahte sevme. Ver, gerçek ver, sahte verme. Çünkü sen artık gerçeksin ve gerçek olanlar gerçek şeyler yapar. Bu hikaye bitmedi, sen değişmeye başladın. Allah ile ol, O hep senle.